Dietwork'ten önce yaklaşık 4 yıl önce tüp mide ameliyatı oldum. O dönemler 138 kiloyla ameliyat olup 68 kiloya kadar düşmüştüm. 70 kilo bir kaybım olmuştu. Tüp mide ameliyatı olmak da tabii ki tekrardan kilo almamaya engel değil maalesef. Sonrasında 20 kilo aldım. Daha sonrasında galiba 30 kilo fazlam oldu. Diyet sürecimde hayatta ağzıma koymam, bu ne böyle dediğim şeylere düşkünlüğüm gelişti. Ben yulaftan nefret ederdim. Şu anda yulaf olan bir bol yapıp tüketmek istiyorum. Daha önceki süreçlerimde yulaf yemeye o kadar çalıştım ama başaramamıştım. Burada Nazlı Hanım'la çalışırken sevdim ortalama. 7 ay süreçte tam 20 kilo verildi. 46 beden giyiyordum. Şu anda 42 beden giyiyorum. Diyet yapmama sebep olan şey ilk önce bir kadın olarak görünüş, sağlık, uyku kalitesi bile ne kadar zayıflarsam o kadar uyku kalitem daha yüksek oluyor. Ekmek hayatımdan çıktı diyebilirim. Nasıl beslenebileceğimi öğrendim. Bunları aştım.